Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Sallu ala Resulina Muhammed. Destur ya Hazreti Allah. Vefat ya Resulallah. Allahu Teala Hazretleri bizden samimiyeti alsa ne olur? Samimiyeti olmayan insan, insan kalır mı? Buyurdu Fahri Alem, Server-i Alem. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahu Teala Hazretleri samimi bir kalple ettiğiniz niyazları, duaları kabul eder. Öyle. Bütün ibadetlerde dahi varsa samimiyet olur makbul. Eğer bu ibadetlerde aşk, muhabbet, samimiyet, ihlas yoksa bu Allahu Teala Hazretleri nazarında makbul değil. Maazallah, hafazan Allah, hafazan Allah. Samimiyetsiz edilen sözden, işten, ibadetten Allahu Teala Hazretlerine sığınırız. İçten Cümle işlerin içten. Öyle eskiden dergahlarda böyle duvarlara asılırdı yani görülen yerleri. Eski binalarda da rastladık. Fedakarlık yahu celle şanuhu. Samimiyet yahu celle şanuhu diye. Bizim dahi öyle uygun bir yazı gördüğümüz zaman alıp bir yere asma niyetimiz var. Bakalım. Bu gerçi kalplerde asılmadıktan sonra duvarlara asılsa ne olur? Fatiha.